Merhaba arkadaşlar, Nasıl Yapılır YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü motifimiz hepimizin bildiği Hanım Dilendi motifi. Bu motifi bundan sonraki birkaç üründe kullanacağımız için ben şimdi bu motifi nasıl yaptığımızı anlatmak istiyorum. Büstiyerde kullanacağız, çantada kullanacağız, hırkada kullanacağız vesaire gibi yerlerde bu motifi kullanacağız. Onun için bugün bir bu motiften yapacağız. Bir tane de bu motifin yarım olanından yapacağız. Sonra işte hem bütününü hem yarımını farklı amaçlar için kullanacağız. Şimdi başlamak için aynı motiften yapacağım. Çünkü kullanacağım bunu başka bir yerlerde. Başlamak için sihirli yuvarlağımızı yapıyoruz. Ve 3 tane zincir çekiyoruz. Sonra sihirli yuvarlağımızın içerisine 3 zinciri bir tane trabzan sayarak bir grup trabzan yapıyoruz. 3 taneden oluşan bir grup trabzan. 2 zincir çekiyoruz. Bir tane daha 3 tane trabzandan oluşan bir grup daha yapıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Bir tane daha. 2 ikili trabzan. 3 2 zincir çekiyoruz. Bir tane daha. 3 tane ikili trabzan. Toplam şöyle sıkıştıralım. 1 2 3 4 tane ikili trabzandan oluşan üçlü grubumuz oldu. 2 zincir çekiyoruz ve ilk zincirimizin tepesine bağlıyoruz. Kaydırma yöntemiyle. Bu ipi kesiyoruz. Özellikle göbekteki ipi hemen sağlamlaştıralım. Gerçi koton ip fazla kaymaz ama kayıp da çıkarsa motifimiz bozulur. Evet sevgili dostlar, buraya kadar izleyip kanalıma abone değilseniz ve abone olup destek verirseniz çok mutlu olurum. Zil butonuna da basarsanız daha sonra yayınlanacak olan videolardan size bildirim gelir. Şimdi ikinci rengimize geldik. Ucunu bulalım.
İkinci renk yine ilmek oluşturup başlıyoruz. Her bir boşluğa ikişer tane grup yapacağız. Bir trabzan yaptık. Aynı boşluğa bir trabzan daha. Şunu da araya saklayalım. Aynı boşluğa bir trabzan daha. Şimdi burası köşe olacağı için iki zincir çekiyoruz. Aynı boşluğa köşenin diğer tarafını yapıyoruz. 1, 2 ve 3 tane trabzan. Diğer boşluğa geçerken zincir çekmiyoruz. Direkt diğer boşlukta 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptık. 2 zincir çekiyoruz. Aynı noktaya 3 tane daha. 2 ve 3. Bir sonrakine geçiyoruz. 1, biraz hızlı yapayım. 3. 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane daha aynı noktaya ikili trabzan. Geçelim bir sonrakine. Son köşemiz. 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, aynı noktaya 3 tane daha ikili trabzan. Şimdi başladığımız trabzanın tepesine hiç zincir çekmiyoruz. Kaydırma yöntemiyle batıyoruz ve kapatıyoruz. Bir zincir çektik. Sağlamlaştırdık ve ipimizi kestik. Çekelim arkaya ipi, elimize dolanmasın. İpler sarkarken çalışamıyorum ben çünkü. Kestik. Üçüncü rengimiz çok güzel bir yeşille mavi arası okyanus rengi. Yine ilmek oluşturarak başlıyoruz. Köşeden başlayalım.
Yine 3 tane ikili trabzan yapalım. Her sıradan bir renkle yapacağımız için herhangi bir yerden başlayabiliriz. Köşenin tamamını yapacağım şimdi. 3 tane ikili trabzan yaptıktan sonra 2 tane zincir çektim. Yine 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi köşe ortasında 2 zincir çektim. Diğer taraflarda hiç zincir çekmiyorum. Zincir çekmeden geçiyoruz şu boşluğa, geçiş boşluğuna. 3 tane ikili trabzan. Sonra yine zincir çekmeden geçiyoruz şuraya, köşe noktasına 3 tane, 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptık. Burada 2 zincir çekiyoruz. Yine köşenin diğer yarısını yapıyoruz. 1, 2 ve 3. Yine zincir çekmeden boşluğa geçiyoruz. 3 tane ikili trabzan. 2, 3. Yine zincir çekmeden direkt diğer köşeye geçiyoruz. Evet, diğer iki köşeyi de yapıp sıranın sonuna gelip diğer sıraya başlayalım. Şimdi motifimizin dördüncü ve son sırası. Benim için son sıra çünkü bu kadar kullanacağım. Belki bir krem rengi daha bir sıra daha geçebilirim kullanacağım yerdeki duruşuna bağlı. Ama siz istediğiniz şekilde büyütebilirsiniz. Çok daha fazla sıradan yapabilirsiniz. Sistem aynı. Sadece köşelerde ikişer zincir, diğerlerde geçişlerde zincir yok. Yine bir ilmek oluşturdum ve herhangi bir köşeden başlıyorum. 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptık. 1, 2 zincir, aynı boşluğa 1, 2, 3 tane daha ikili trabzan köşeyi oluşturduk. Bu geçişlerde az önceki sırada olduğu gibi zincir çekmiyoruz, tığımıza doluyoruz ve direkt boşluğa geçip 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Doladık. Bir sonraki boşluğa geçtik zincir çekmeden.
Doladık ve köşeye geçiyoruz. Yine zincirsiz. Köşede 3 tane trabzan yapacağız. 2 zincir çekip köşenin diğer yarısı için yine 3 tane ikili trabzan yapacağız. 2, 3. Evet, bu sırayı da tamamlayıp gelelim ve yarım motifi beraber yapalım. Sonraki videolarda da artık bu motifleri kullanarak farklı ürünler, çanta, süveter veya hırka yapacağız. Bu sırayı tamamlayıp gelelim. Yine aynı sistem. Bağlantı noktasına geldiğimiz zaman hiç zincir çekmeden direkt batıp kaydırma yöntemiyle kapatıp bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Motifimiz bitti. Şimdi yarım motifini yapacağız. Yarım motifi hırka yaparken önüne koyacağız ki V yaka olsun. Bu kalsın. Yine aynı renkle başlayayım. Sihirli yuvarlakla başlıyoruz. 1, 2, 3 tane zincir, bir trabzan. Bir tane daha zincir çekiyorum. Burada bir boşluk oluşturacağız. Sonra hemen sihirli yuvarlağımın içine 3 tane ikili trabzan yapacağım. 1, 2 ve 3. Burası köşe olacak. 2 zincir çekiyoruz. Aynı noktaya 1, 2, 3 tane daha yaptık. Şimdi bir zincir çekip burada bir yuva oluşturacağız. Boşluk. Sonra birbirine eklendiği zaman o yuvalar bizim işimize yarayacak. Şimdi bunu sıkıştırdık. Bir zincir çektik ve kestik. Hemen şöyle hafiften aşağı çekelim. Hep aynı yöne gideceğiz ki motifimizin düz tarafı olsun. Tabii tek renk, her sırayı tek renkli yaptığımız için hep aynı yöne gidebiliyoruz ama birden fazla sırayı aynı renkte yapsaydık git gel yapacaktık mecburen. İkinci sıramız şimdi, ucunu bulursam İpimin biraz daha aldı. Yine bir ilmek oluşturuyorum. Oluşturmuş olduğum zeminin şu köşedeki boşluğuna batıyorum. Bir tane ikili trabzan. Şöyle onu da araya alalım. Yine burada bir boşluk oluşturacağız ve bir zincir çekiyorum. Sonra aynı yuvaya 3 tane daha ikili trabzan yapacağım. 1, 2 ve 3. Diğer tarafa geçerken zincir çekmiyoruz. Yine bu motifte yapmış olduğumuz gibi köşelerin arasındaki geçişlerde zincir yok. 1, 2, köşe noktasına geçtik. 3, köşede 2 zincir. Aynı noktaya 3 tane daha ikili trabzan yapacağız. 2 ve 3. Şimdi burada oluşturduğumuz boşluğa geçiyoruz. Yine zincir çekmedik. 3 tane ikili trabzan yapacağız. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Bir tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Burada bir boşluk daha oluşturacağız. Bir sonraki sırada yine o boşluğu kullanacağız. Ve bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz. İkinci sıramız da tamam. İplerim koton iplik, birbirine denk düşen, aynı marka değil, birlikte örebileceğim kalınlıktaki iplikler. Şimdi üçüncü rengi aldık elimize. Yine bir ilmek oluşturuyoruz. Yine başladığımız köşeden, bu boşluktan bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekelim, bir boşluk daha oluşturacağız buraya. Sonra aynı noktaya 3 tane daha ikili trabzan yapacağız. 1, 2, 3. Şurada bir boşluğumuz var. Bir zincirli, sonra 3 tane daha ikili trabzanımız. Hiç zincir çekmeden dolayıp boşluğa 3 tane, hiç zincir çekmeden dolayıp köşe noktasına 3 tane ikili trabzan.
1, 2 zincir, 3 tane daha ikili trabzan. 1, 2 ve 3. Zincir çekmeden geçiyoruz. Sonraki boşluğa 3 tane. Yine zincir çekmeden geçiyoruz. Bir sonraki boşluğa 3 tane. 1, 2, 3. Bir zincir çekelim. Burada da bir yuva oluşturalım yine. Şimdi bitiriyoruz. Bir zincir çektik. Bitirdik. Son sıraya geliyoruz. Son sırayı yine başladığımız renkle yapalım. İplikleri sonra çekerim artık. Yine ipliğimizi aldık elimize, bir ilmek oluşturduk. Tığımızı doladık ve başladığımızda oluşturmuş olduğumuz boşluğa bir tane trabzan yapıyoruz. Sonra bir zincir çekiyoruz. Aynı boşluğa 3 tane daha. 1, 2 ve 3. Hiç zincir çekmeden tığa doluyoruz. Bir sonraki boşluğa 1, 2, 3. Hiç zincir çekmeden bir sonraki boşluğa 1, 2, 3. Zincir yok, doladık, geçtik köşe noktasına 1, 2, 3. 2 zincir. 1, 2. Yine aynı noktaya 3 tane daha ikili trabzan. 2 ve 3. Sonra zincir çekmeden geçtik. Bir sonraki boşluğa.
3. Bir sonraki boşluğa geçtik. 1, 2 ve 3 tane ikili trabzan. Üçüncü 1, 2, 3. Bir sonraki boşluğa yine zincirsiz geçiyoruz. 1, 2, 3. Bir zincir çektik. Burada bir boşluk oluşturacağız. Bir trabzan yaptık ve bitiriyoruz. Yarım motifimiz hazır. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir tam motif, bir de yarım motif yaptık. Bundan sonraki gelecek olan videolarda bu motiflerden daha fazlasını ve farklı renklerde yapıp bir araya getireceğiz. Çanta yapacağız, büstiyer yapacağız ve bir tane de hırka yapacağız. Bilmiyorum daha sonraları farklı ürünler yapar mıyız? İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.